Evet dostlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2.el motosiklet piyasasında uzak durmanız gereken haberim yoktu yağcılardan bahsedeceğim. Aynı zamanda eksper durumundan bahsedeceğim. Yaşamış olduğum birkaç sıkıntı var. Bunlardan yine bahsedeceğim. Öncelikle bu motoru almadan önce bir önceki videomu izleyenler bilir. Chopper Cruiser tarzı motor sevdiğimi, V-Twin hastası olduğumu söylemiştim. Bu motoru almadan önce ilk başlarda bütçemin kısıtlı olmasından dolayı 2008 model civarı Bisan Roadstar, Lifan LF, Borelli Ledo tarzı motor bakıyordum. Çok eski olmasından dolayı motorların modelinin çok fazla güvenemedim. Masraf çıkaracağını düşündüm. Şekil olarak bana hitap ediyordu V-Twin olmasından dolayı. Egzoz tasarımı olsun. Hoşuma gidiyordu. Ama bir türlü cesaret edemedim. Daha sonra çıtayı biraz yükseltip dedim RKS Cruiser, RKS Black Star tarzı bir şey alayım dedim ama bir türlü o kadar da bütçemi arttıramadım. Bu yüzden dolayı da gittim motoru aldım. Bunu zaten söylemiştim. Şimdi karşılaşmış olduğum tiplerden bahsedeceğim demiştim. Haberim yok diye acılar var arkadaşlar 2.el motosiklet piyasasında. Bunlar en tehlikelileri. Bu motoru almadan önce İstanbul'da Cuba Superlight 200 motor buldum. Chopper Cruiser tarzı olduğu için hoşuma gidiyordu. Tek silindir bir motordu. Bu motoru almaya karar verdim. Arkadaşa sordum. Herhangi bir şeyi var mı? Sıkıntısı, kazası, herhangi bir durumu var mı yani? Bizi sıkıntıya sokacak. Arkadaşımız tabii ki de kesinlikle yok. En ufak hata yok. Kusursuz, sorunsuz, sıkıntısız gibi şeyler söyledi. Biz de haliyle güvendik. Birkaç eksperle görüştüm. Dedim gitmeden önce bir eksper ayarlayayım. Olmadı eksper yaptırırım. İşimi garantiye alırım. Eksperlerle görüştüğüm zaman eksperler ne yazık ki arkadaşlar, bilgisi olan varsa beni bilgilendirebilir. Garanti vermiyor. Yani baktığı motora dedi ki şu şöyle bu böyle. Ama bunun garantisini vermiyorlarmış. Böyle bir durum söz konusuymuş. Ben eksperin yalancısıyım. Yani biz eksperi yaparız. Eksper sonucu bilgilendirme amaçlı olup herhangi bir garanti veremeyiz dediler. O zaman dedim ne anlamı var benim size eksper yaptırmamın? Hiçbir anlamı yok. Garanti veremeyecekseniz. Sonra biz motor almayı kafaya koyduk. Orada birkaç arkadaşım vardı. Onlarla görüştüm. Dedi tamam ben götürürüm ustaya. Çünkü ben yol masrafı yapmadan önce motora bir baktırayım. Eğer motor dediği gibi temizse direkt gidip almayı düşünüyordum. Arkadaş ayarladım. Konum aldık. Onu yaptık. Bunu yaptık. Ya ben dedim şu plakayı bir sorgulatayım bakayım. Ne olacak? Ne kaybederiz ki? Bir sorgulatalım. Evet, plakayı sorgulattım. Arkadaşlar motor 2019 modelli. 2019 yılında motorun 3000 liraya yakın masrafı vardı. Ki o zaman bu motor zaten herhalde 10-15 bin lira civarındaydı. Yani 3000 lira hasar demek sağlam bir hasar. Neyse ben arkadaşa ekran görüntüsü attım. Aradım. Ya dedim nedir ne değildir durum. Böyle böyle bir durum var kardeşim.
Sen bir şey yok dedin ama bak dedim ben masraf edecektim. O kadar plan yaptık, onu yaptık, bunu yaptık, niyetlendik. Böyle böyle bir sıkıntısı çıktı. Ya arkadaş demesin mi? Benim haberim yoktu. Benden önceki sahibinin numarası var. Bir saniye ona sorayım. Döneceğim size dedi. İyi dedim, sordun. Bu arkadaş kendinden önceki sahibine, yani ikinci sahibi oluyormuş o. Mesaj atıyor. Bana da ekran görüntüsü attı. WhatsApp'tan mesaj atmış. O arkadaş diyor ki bu arkadaşa, ya ben motoru 2020 yılında aldım. Benim haberim yoktu. Haydi. Onun haberi yoktu, bunun haberi yoktu. Kimin haberi vardı? Kim yaptı bu kazayı? Neyse arkadaş dedi böyle böyle ya dedi ben gerçekten bilmiyordum. Öyle mi böyle mi? Biz dedi fiyatı biraz daha kısalım, şu kadar yapalım. Fiyattan biraz daha kırpalım. Ben de dedi bunu bilmediğim için zaten fiyatı böyle tuttum. Fiyatı düşürüyorum. Açıklamaya da yazacağım bu durumu. Ama yine de seninle de biraz anlaştık ettik. İstiyorsan sana biraz daha uyguna bırakayım gibisinden konuştu. Ama sivrisinek mide bulandırır sonuçta. Ben tabii ki de bu motordan soğudum. Almak istemedim. Dedim teşekkür ederim kardeşim. Kendine iyi bak. Sana hayatında mutluluklar dilerim. Vazgeçtik anlayacağınız. Neyse ben genelde motoruma sarı renkli siteden bakıyordum. Dedim bir de kırmızı renkli site varmış. Oraya bir bakayım. Belki farklı bir şey buluruz. Uygun bir şey buluruz. Oraya atmayıp da buraya atan vardır. Harbiden de dediğim gibi oldu. İzmir'de Hyosung GV 250 buldum bir adet. Normalde de piyasanın altında. Yani sarı sayfalı sitedeki piyasanın nereden baksanız bir 5-6 bin lira altında. Eğer motor dediği gibi ise. Neyse var mı hocam bir şey? Yok hocam gerçekten tertemiz sıfır, o bu şu. Şimdi ben zaten kıllanmışım bir kere. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Ben gittim bunu da sorgulattım. Tak bunda da bir hasar kaydı. Yaklaşık galiba 2000 lira civarıydı. Ya dedim hocam bu ne? Arkadaş başladı. Ya benim haberim yoktu. Ya ben de kendimce dedim ki artık. Ya senin haberin yoktu, onun haberi yoktu, bunun haberi yoktu. Bunlardan kimin haberi vardı? Anlayacağınız kimsenin kimseden haberi yoktu ama olan bize olacaktı. Neyse dostlar, bu yaşadığım olaydan sonra ben de gidip sıfır motor almaya karar verdim. Bir önceki videomda biraz bahsettim. Chopper Cruiser tarzı olmasa da renginden ötürü, boya kalitesinden ötürü Mondial Vulture 125'i tercihim oldu. En büyük tercih etmemin sebebi de sıfır olmasından kaynaklıydı. Yani siz siz olun dostlar, ikinci el motosiklet alacaksanız hiç kimseye güvenmeyin. Ekspere bile güvenmeyin. Tanıdığınız bir motorcu varsa oraya götürün motoru. Eğer yoksa biraz araştırın. Başka şehir dışından alacaksanız orada gerçekten güvenilir bir motorcu bulabiliyorsanız ona gösterin motoru. Yoksa başınız çok ağrıyacaktır. İnsanlara hiç mi hiç güven kalmamış. Yani haberim yok diye yağcılardan uzak durun dostlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bu arada kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.